Muhtarım, kendini tanıtır mısın? Nerenin muhtarısın?
Suşehri Tatar Köyü Muhtarı Fatih Şahin, bin dokuz yüz seksen dört doğumluyum, lise mezunuyum. İki dönemdir köyümde muhtarlık yaparak köyün vatandaşlarımıza hizmet veriyoruz.
Muhtarım, köyünüzün nüfusu ne kadar?
üç yüz tane.
Sizlere.
Evet.
Başlıca gelir kaynakları neler muhtarım?
Başlıca genel gelir kaynaklarımız tarım, hayvancılık ve orman köyü olduğumuz için köylü vatandaşlarımızın birçoğu kesimle alakalı ormandan geçimlerini sağlamaktalar.
E, o da güzel maşallah muhtarım.
Evet.
Muhtarım, buradan kimlere selam söylemek veya kimlere bir şeyler söylemek istersin?
Buradan e, gurbetteki tüm eşimize, dostumuza, tüm sevdiklerimize sonsuz selam ve saygılarımı iletiyorum. Sizlerin vasıtanızla. Tüm derneğ, dernek yönetimlerine ayrıyeten selamlarımızı iletiyoruz. Nayıplı Derneği'ne özellikle burada.
Muhtarım çok teşekkür ederim.
Rica ederiz.
Ayağına sağlık, buraya kadar geldik, bize güzel görüntüler verdin. Çok teşekkür ediyoruz. Görevinde başarılar diliyoruz. Sağ olasın, var olasın.
Amin. Çok teşekkür ederim sizlere.
Gelme kardeş gelme bizim ellere, bizim eller viran olmuş bu sene. Anam babam kardeşlerim nerede? Gelme kardeş gelme bizim ellere, bizim ellere, bizim köylere, yıkık viran evlere. Bizim ellere, oy bizim köylere, harap evlere. Babam gelin evi köyün üst başı, Göçmeden yıkılmış tüm kaşı. Bulgurdur babamın ekmeği aşı. Gelme kardeş, gelme bizim ellere. Bizim ellere, bizim köylere, harap evlere. Bizim evlere, oy bizim köylere, yıkık viran evlere.